Bir süredir çeşitli okazyonlar nedeniyle ertelediğimiz, ihmal ettiğimiz diyelim.
Hı hı.
Erkanyavaş ve günün testi bölümü.
Evet.
Tekrar mı var?
Bugün yoğun istek üzerine.
Oley.
Bir tek Bay J istedi ama yoğun bir şekilde istedi.
Evet, yoğun istedim galiba ben ya.
<laughs> O yüzden evet.
Ben de istedim.
Ama aynen şöyle geçtik önüme. Abi test mes yapacağım mı ya?
Var abi, yaparız. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Peki senin bu hayattaki amacın ne diye soracağım size birer birer.
Aa, çok mühim bir test.
Evet.
Amacım belli benim ya. Yani işte güzel kadınların nüfusa oranla çok yüksek olduğu bir yerde hayatımı sonlandırmak.
Bakalım o çıkacak mı? <laughs> Bakalım.
Hı.
Öncelikle sayacaklarımdan hangisi seni tarif eder diyor ilk soru. Yine hemen teşekkürümüzü edelim onediyor.com'a.
Pislik. 4.
<laughs> Bakalım var mı? Karnı aç, rahat, mutlu, asi, kedi gibi, otoriter, güçlü, inanılmaz, gerçekçi.
Daha hızlı, daha hızlı say ki hiç takip edemeyelim.
Bir dakika ya, soruyu bile unuttum ben şu an.
Hızlı mı saydım? Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Kendinize ait olanı çekin alın. Hepsini dinlemenize gerek yok.
Tamam.
Öncelikle hangisi seni tarif eder soru.
Hı.
Karnı aç, rahat, mutlu, asi, kedi gibi, otoriter, güçlü, inanılmaz, gerçekçi.
İnanılmaz.
Ha, karnı aç değil yani senin için.
Yani en azından ya, gerçekçi deyip bilmiyorum ki.
Gerçekçi deyip nasıl bir yalanın içine düşeriz o belli olmaz.
Hayır gerçekten bir takım sabır becerilerim ya, inanılmaz biriyim.
İnanılmaz.
Sen de değil mi?
Sen de inanılmaz.
Evet.
Vallahi ben de inanılmazım.
Çok benziyoruz bazen birbirimize, biliyor musun?
Vallahi bile gerçekten.
Evet. İkimiz de inanılmazız Erkan.
Ben olsaydım sana güçlüyü seçerdim.
Bana neyi seçerdin?
Karnı aç. Üzgünüm ama diyettesin, normal.
Ya ama diyetten.
Evet, diyetten tabii ki. Paralel evrendeki sen hangi mesleği icra ediyor?
Hmm.
Demiş.
Güzelmiş.
Güzel bir soru.
Gurme, işsiz, komedyen, gemi kaptanı, rockstar, aslan terbiyecisi, <laughs> 657'ye tabi, reisi cumhur, astronot.
Hmm.
Ben editörün ismini vermem lazım.
Ay çok şahaneymiş gerçekten.
Çok iyiymiş bu. Osman Avcı yazmış.
Hiç sporcu falan yok ya.
Çok iyiymiş. Yok evet.
<laughs> Peki ben buradan şeyi seçeceğim ya.
Ben rockstar'ı tercih ediyorum.
Çok değişik. Rockstar.
Hı hı.
Bir Şebnem Ferah.
Ay, ne var canım, paralel evren kim sorguluyor ki? Allah Allah. Canım ne isterse onu seçiyorum.
Doğru, paralel. Astronotum lan ben de. <laughs> Paralel evrende o zaman madem kimse sorgulamıyor.
Astronot. Süpermiş. Astronotu hemen işaretledim. Geçiyorum bir diğer soruya. Allah gecinden versin diyelim ama mezar taşında ne yazsın istersin?
Tövbe.
Soru bu ya. Hikaye bu ya.
Hmm.
<laughs> Hiç pişmanlığım yok. O son dolmayı yemeyecektim. Burada bitmez.
<laughs> İyi.
Gelmiş geçmiş en iyi insan. Offline.
Ben hastayım dedim dedim bak ne oldu şimdi diye bir internet fenomeni bir.
Aha.
Hangisi acaba?
O internet fenomeni nereden çıktı ben söyleyeyim gerçi sana ama.
Yok. <laughs>
Yıllar önce ben söyledim abi onu. Çok uzun yıllar önce o internet fenomeni çocuktu, öyle söyleyeyim, duymuştur.
Olabilir.
Ben iki şık arasında kararsız kaldım. Burada bitmezle hiç pişmanlığım yok.
Son dolma yine yok.
Son dolma. Son dolma senlik ha.
Aa, bir şey söyle. Ha, son dolma ayrı bir şık değil miydi?
Evet.
Ayrı bir şık işte.
Diyetinin 6. ayında sinir krizi geçirip böyle dolmaya vurup son dolma <laughs> diye.
Galiba ilk şık.
Hiçbir pişmanlığım yok dedi Gizem. Siz ne dersiniz Bay J?
Dünyanın en iyi insanı burada yatıyor.
Ney?
Gelmiş geçmiş en iyi insan.
Gelmiş geçmiş en iyi insan demiş. Peki. Şu an, şu dakika hangisini yapmak isterdin? Şu an.
Hı.
Yemek yemek, bir kediyle oynamak, uzanmak.
Hı hı. Hı hı.
Kediyle oynamak değil mi?
Bir yerde uzanmak mı diyor?
Uzanmak diyor.
Tek mi?
Yani bakayım görsele tek, evet. Atanmak, güneşlenmek, yani terfi etmek
Atanmak mı? Ay, güneşlenmek çok.
Atarlanmak istiyorum ben.
ve müzik dinlemek şıkları diyeyim ben. Çok anlıyorum.
Güneşlenmek.
Güneşlenmek.
İkiniz de güneşlenmek dediniz.
Şu an ne istiyorsun dedin değil mi?
Hı hı.
Şu an, şu dakika ne istiyorsun?
Tabii tabii, güneşlenmek efsane olurdu.
Güneşlenmek çok ister. Aa, mis gibi olurdu valla.
Bir de ama ne diler, bir şey dilerken dikkatli ol derler ya, böyle ikimiz böyle fışing diye tamam çölün ortasında güneşleniyoruz.
<laughs> Evet.
Hem de pis güneşleniyoruz.
<laughs> Erkan da kıs kıs gülüyor burada.
Su birikintisi yok.
<laughs>
Hangi alanda daha iyisindir?
Hmm.
İnsanları güldürmede, insanları yönetmekte, hayatı yaşamada, her şeyde, problem çözmede, yemek yemede, dizi izlemede.
Yemek yemede ya, yalan söyleyemeyeceğim. Çok iyiyim.
Bu sefer değil mi?
Çok iyiyim yani. O konuda inanılmaz iyiyim, evet.
Bu sefer söyleme yani.
İnsanları güldürmek.
Tamam. Peki, hazırsanız şimdi cevaplarınızı size,
Ay, çok heyecanlı.
Neydi ki unuttum ben, o kadar uzun sürdü ki.
Hayattaki amacımız ne?
hayattaki amacınız ne?
Ha.
Ya ne gülüyorsun?
Bay J ile başlayalım mı?
Buyurun efendim.
Tamam. En tepede olmak demiş sizin için.
Zaten en tepedeyim abi. Geçelim o zaman Gizem Hanım'a.
Tamam, geçeyim mi? Okuyayım mı? Açıklamasını okuyayım mı kısaca?
Kısaca.
Tamam. Diyor ki seni kendine mıknatıs misali çeken kavramı söyleyelim öncelikle. Zafer demiş. Zafer demiş, sana demiş.
Çok bir şey
Ay, eyvallah.
Ha tamam.
söyleyeceğim de.
Birinden bahsettiğini düşünmemiştim zaten ben.
Gibi o, tamam evet.
Mıknatıs gibi çekiyor falan.
<laughs> Evet.
Kim lan bu Zafer diye.
Çok
Diyor ki
Ne?
fiyakalı çıktı sonucun ya.
Fiyakalı.
seninki daha fiyakalı olabilir.
Vallahi.
Sürekli en tepedesin ama bir kartal gibi en tepedesin. Oraya uçarak çıktın, yılanlar gibi sürünerek değil deyip giderinde yapmış.
Vay.
Peki bir şey soracağım. Sen dedin ya Gizem seninki daha da havalı olabilir diye.
Çok iyi, çok iyi.
Hı hı.
Havasız bir sonuç var mı mesela? Senin amacın dilenip sürünmek falan mı? Yani şey.
Ya mesela işte senin amacın kötülük yapmak falan olabilirdi belki.
Peki var mı öyle bir sonuç?
Vardır, mutlaka vardır. 1000 tane soru var.
Kötücül bir cevap yoktu ki peki.
Söylüyorum. Ne kadar yemek varsa yemek. Senin hayattaki amacın o çıktı.
Ya ama çok ayıp.
Çok ciddi söylüyorum.
Bana inandırıcı gelmedi Erkan.
Rockstar dedim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Çünkü hep işkembe sonuçlar çıkıyor buna.
Ya bir de bu arada inanılmazım dedim, rockstarım dedim Allah aşkına ya.
Gerçekten. Bir de dolma deseydi ne çıkacaktı kim bilir.
Of o zaman.
Tek cümleyle özetlemiş Gizem'in sonucunu. Senin hayatında tek bir amaç var. O da bütün dünyada ne kadar yemek varsa yemek.
Ya yalan söylüyorsun.
Son olarak da şunu söylemek istiyoruz.
Yok, söylemiyorum.
Boşan da semerini ye.
Niye?
Ya niye böyle yapıyorsunuz?